Usta T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bundan sonra sahadaki arızalarımızı kısa kısa videolarla sizlere aktarmaya çalışacağız. Bir de bununla ilgili oynatma listemiz var. Şu anda ekranın üst köşesine geldi. Oradan da yeni kısa videolarımızı, arıza deneyimlerimizi de izleyebilirsiniz. Evet, şimdi gidip bakalım o müşterimizi rahatsız eden o arızayı bulup onun ciğerini bir sökelim. Evet, şöyle bir iş yerinde yaklaşık kırk beş dakikadır elektrik arızası arıyoruz ve arızanın nereden kaynaklandığını buldum ve yapılan iki tane işçilik hatasını göstereceğim. Yapılan iki işçilik hatasından birisi şu: elektrik buatının alçıpanın içine konulması, gizlenmesi. Ee, yarım saattir buat yeri arıyoruz. Neyse, tahmin ederek bulduk. Şöyle buatın şu anda yandığını görüyorsunuz. Yapılan hatalardan birisi ise kablolarda klemens kullanılmamasıdır. Hem de T T R kablo olmasına rağmen, yani zaten T T R kablo kullanılmaz buralarda. T T R kablo kullanmış, o da üçüncü bir hata olmuş oluyor zaten. T T R kablo kullanmış ve klemens takmamışlar. Gördüğünüz gibi kablolar burada yanmış. Evet, şöyle. Bu tür videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Hele dur dur. Teşekkürler.